Bizim asıl meselemiz demokrasinin olmaması.
Milletvekiliyle mecliste temsil edilecek. Şimdi bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bu isimler ve
Bu kadar şeyin ardından gerçekten hani seçim bunlar kazandı gerçek. Ya bu sandığa gitmeyen herif var ya, senin kafana sokayım abi ya. yüz yaşında adam gidip oy kullanıyor, sen kullanmıyorsun, daha yirmi yaşındasın. Delireceğim gerçekten, neden, derdin ne yani abi? Kullansana sen de ne yapalım hani abi, artık oldu bir beş yıl daha bu herifleyiz. Hani ne yapacağız ne hani? Hani sonuçlar bu oldu be. Bu ya abi, adam elli iki ile kazandı. Niye gidip kullanmıyorsun? Salak mısın? Gerçekten deli olacağım hani. Neden ya, neden neden? Abi Oğuzhan Uğur bile bu işe bulaşmış.
Abi
Yani Babala'ya Kılıçdaroğlu çıkmış. Adam gerçekten müthiş bir Babala geçirdi hani. Diğer siyasetçilere göre. Ama hani gidip hala ona oy vermiyorsun. Oğuzhan Uğur'un diğer çıkarttığı herkese göre daha iyi cevaplar veriyor adam. Adamın hani dem vurabileceğiniz o kadar çok yer var ama no hani adam doğru cevap. Oğuzhan Uğur normalde kendi anılarını anlatarak para kazanan bir herif hani bu herifi bile siyasete koyacak kadar kötü bir durumdaysa hani bu ülke, demek ki bu terslikte bir iş vardır abicim.
Ya veriyor.
Görüyor musun? Bu ne ya? Harbi abicim bu ne? Ya gerçekten şu an bakıyorum ama hani gerçekten bu bu herif hani. Anı anlatarak para kazanan bir herif ama herifi ne hallere soktuysanız artık delireceğim. Ya gelirdim aklına. Hani adam anlatıyor anlatacağını. Böyle bir şarkı çıkartılmış. Alay bir şarkı, gerçekten dalga geçmek için çıkartılmış. Ve hani abi deprem olmuş, adam seninle ilgilenmemiş. Kızılay çadır satmış, çadır. Porsche gibi komedi müzisyeni bile abi çıkmış, şarkı yapmış. Şarkısında diyor ki dolar yirmi liraya geçmiş, vize almak bile hayal, A B'den çoktan vazgeçmiş. Hani hiç, bu herif komedyen lan. E komedi sanatçısı. O kategoriye giriyor herhalde, emin olamıyorum şu an. Hani başka şarkıları editliyor işte. Adını hatırlamıyorum şu an. Abi adam bile bununla ilgili şarkı yaptıysa hani sıkıntı var demek ki demektir bu işte ya. Hani anlattığı şeyler de böyle az buz şeyler değil. Siz niye hala gidip bu herife oy veriyorsunuz? Gerçekten beni deli mi etmeye çalışıyorsunuz? Geleceğinizi mi düşünmüyorsunuz ya?
Gerçekten hani gerçekten akıl kullanmamanız lazım. Bakın dün keşke kaydetseydim o sesleri. Biz bir e, ablamların arkadaşının evine gitmiştik ve o sokakta böyle daha yani dibinde hemen okul var ve havaya silah sıkıyorlar ya. Zınk zınk zınk, bir de böyle bir tane değil ha. Tarıyor adam, tarıyor tarıyor. Alo. C H P seçim kazansaydı C H P'liler sizce böyle bir şey yapacak mıydı? Gerçekten size soruyorum. Hani böyle bir şey yapacak biliyoruz ve üstüne üstlük deprem olmuş herifler.
Yapmayacaktı biliyoruz.
Umursamamış siz. Ayakta kalan evler sesten yıkılacak halde. Siz hala bu herife seçim kazandırtıyorsunuz ya. Deli misiniz abi? Ki şöyle bir şey de var. Abi seçimin en başında Kılıçdaroğlu öndeydi. Önde. Kısacası abi delireceğim artık hani. Tamam yeter ya yeter. Adam öndeydi, geriye düştü. Kaybetti seçimi. Ama daha ne ne kasıyorsunuz ya? Niye havaya ateş ediyorsunuz? Neden? Derdin ne senin? Odomun herifi. Bak kendime sansür yapıyorum çünkü Cumhurbaşkanı'na hakaret yiyebiliriz. Bir de abi Recep'in yaptığı konuşma mükemmeldi ya. Abi dedi ki Selahattin'i serbest bırakacak Kılıçdaroğlu. Lan adam dedi ki yargı bağımsız olacak. Adamın dediği her şeyi çarpıtmak zorunda mısın yani? Adam dedi ki mahkemeler bağımsız olacak.
Lirayı geçti. Vize almak bile hayal, A B'den çoktan vazgeçti. Bin değil milyon kaçak sınırı kapısından geçti. Çin'de doğmadığı sürece müminler hep kardeşti. Ardından gülenler oldu, yurdunda ölenler oldu. Yetimin hakkı gibi betona gömülenler oldu. Talana gelen bir ordu birden özgüvenli oldu. Bir araba bir ev için ömrünü verenler oldu.